<laughs> Fakir abi, lütfen bana yardım et. Çok açım. Hiç param yok. Sokaklarda kalıyorum.
Allah Allah ya oğlum, senin adın ne bakayım ya? Niye sokakta kalıyorsun?
<laughs> Fakir abi, benim annem babam trafik kazasında öldü. Ben de sokakta kalmaya başladım. <laughs> Çok açım.
Allah Allah ya, bana ne senin annen baban öldüyse? Defol git evimin önünden, defol git, bir daha da gelme.
<laughs> Fakir abi, kurumuş ekmeğin bile yok mu verebileceğin?
Ya oğlum gitsene kapının önünden ya, git başımdan hadi.
<laughs> Tamam fakir abi. <laughs> Kerem komiser abi, Kerem komiser abi, lütfen bana yardım et.
Ya evladım sen niye sokaktasın ya? Ne oldu? Niye yardım edeyim? Ne oldu?
Kerem komiser abi, ben sokakta yaşıyorum abi. Annem babam trafik kazasında öldü. Ondan sonra sokakta kalmaya başladım. Lütfen, karnım çok aç.
Ya evladım ben sana nasıl yardımcı olayım ya? Ben de bir memur maaşıyla geçiniyorum.
<laughs> Kerem komiser, kalacak hiçbir yerim yok. Bari sizde kalabilir miyim? <laughs>
Evladım bizde de kalamazsın ya ama ben sana yardım edeceğim, merak etme.
Kerem komiser abi, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Lütfen bana yardım et.
Aa doktor bey, nasılsınız ya görüşmeyeli?
İyiyim Fakir Bey ya. Siz nasılsınız? İyileştiniz mi peki?
Ya ben iyiyim, çok iyiyim de yanımda bir tane çocuk var. Annesi babası trafik kazası geçirmiş. Bu çocuğa bir bakmanız lazım.
Aa gerçekten mi oğlum? Senin bir şeyin var mı bakayım? Anlat, ne oldu?
Doktor amca, benim hiçbir şeyim yok ama annem babam trafik kazasında öldüğü için sokaklarda kalıyorum. Lütfen beni tedavi edin bari.
Ya bir de bu çocuğun kalacak hiçbir yeri yok. Burada bir iki gün tedavi olsun, ondan sonra ben ona yer bulurum. Olur mu doktor bey?
Aa ne demek, olur tabii Kerem komiser. Hemşire hanım, ilgilenin çocukla. Bunun tedavisine başlayalım hemen.
Tamam doktor bey, çok sağ olun ya, çok sağ olun. Ben ziyaretine gelirim, merak etmeyin, tüm masrafları ben ödeyeceğim.
Helal olsun Kerem komiser bey ya. Sizin gibi iyi adamlar kaldı mı bir dünyada?
Evet evladım, gel hadi beni takip et. Hadi gel senin tedavini yapalım.
Doktor bey görüşmek üzere. Benim acele işim var, hemen gitmem lazım. Size emanet bu çocuk.
Tamam Kerem komiserciğim, ne demek ya, tamam bize emanet. İki gözüm gibi bakarım ben, merak etme. Tamam o zaman, hadi görüşürüz, benim gitmem lazım, hadi bay bay.
Ya fakir, senle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Ya Kerem komiser, ilk önce ben geldim ya, ben konuşacağım. Allah Allah ya, ne oldu bu kadar önemli olan, ikiniz de konuşmak istiyorsunuz, ne oldu? Ya fakir, bir tane dilenci çocuk buldum, onu şu an hastaneye götürdüm. Annesi babası trafik kazası geçirmiş, ölmüş. Bu çocuğa bir yer bulmamız lazım. Ya Kerem komiser, bu mu önemli olan ya? Benim evime de geldi, yolladım onu. Boş verin onu ya, yalan söylüyor. Ya zengin niye yalan söylesin çocuk ya? Çok ihtiyacı vardı baksana. Allah Allah ya Kerem komiser, şimdi nerede o çocuk? Allah fakir, Hastaydı çocuk ya, biraz iyileşsin diye doktora götürdüm. Ha Kerem komiser çok iyi yapmışsın ya. Zengin senin bir tane evin vardı boş. Onunla kalsa olur mu? Ya fakir, Kerem komiser çocuk çok yalan söylüyor ya. Boş verin onu, ben evime falan almam. Zengin niye yalan söylesin çocuk ya, niye? Zengin sakin ol biraz. Hadi gel gidelim bakalım çocuğa, ona göre bir şeyler yaparız. Tamam fakir, hadi gidelim o zaman hastaneye. İşte fakir, size söylediğim çocuk burada.
Merhaba Fakir abi, nasılsın?
İyiyim oğlum, ben iyiyim de sen nasılsın ya? Annem babam vefat etmiş duyduğuma göre.
Evet Fakir abi, ben sokakta kalıyorum.
Ya baksanıza çocuk yalan söylüyor ya. Çok belli her şeyinden. Ya zengin dur bakalım anlayalım ya bir dur. Ee çocuk sen bu şehirden miydi annem baban? Ben seni daha önce hiç görmedim.
Hayır, bu şehirden değildi. Çok yakınlarda kaza yaptık. Ben de buraya yürüyerek geldim. Çok açım.
Yavrum evladım sen merak etme. Şimdi eve götüreceğim seni, karnını doyuracağız.
Tamam Kerem komiser, o zaman hemen gidelim.
Tamam tamam hadi gidelim. Zengin fakir siz de gelin orada konuşuruz. Tamamdır Kerem komiser, hadi gidelim sizin eve. Aslı polis aşkım şu çocuğa yemek hazırlayabilir misin acaba?
Aa tabi tabi Kerem komiser, hemen hazırlıyorum. Çocuğum gel otur bakalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Aslı abla.
Ay ne demek? Ay sen ne kadar çok tatlısın. Otur bakalım, hemen hazırlıyorum sana yemek.
Ee fakir şimdi ne yapacağız ya? Çocuk sokakta mı kalacak? Aa Kerem komiser maalesef öyle ya. Sokakta kalacak galiba çocuk. Çok yazık. Kerem komiser fakir böyle çocuklar çok olmaya başladı ya. Hepsine ev mi bulacağız şimdi? Aynen ya zengin doğru söylüyorsun. En iyisi bunlara bir tane yetimhane yapalım. Aa zengin çok iyi fikir ya. Tamam o zaman yetimhane olana kadar da bu çocuk bizde kalsın. Vay be Kerem komiser çok iyi bir adamsın ya. Tamam o zaman ben hemen işlemlere başlatıyorum. O yetimhaneyi yapalım. Tamam fakir sen öyle diyorsan yapalım bu şehre bir yetimhane. Ben de elimden gelen desteği veririm. Aynen zengin abi çok para lazım ya yetimhane yapmak için. Tamam tamam sen merak etme. Sen işlemlere başla, ben bütün desteği yapacağım merak etme. Helal olsun zengin ya, helal olsun, sen olmasan var ya. Merak etme zengin, merak etme Kerem komiser. Ben sizin her zaman yanınızdayım. Bu şehir için elimden geleni yapacağım. Tamam o zaman ben şimdi belediyeye gidiyorum ve bütün işlemleri başlatacağım. Hadi görüşürüz, bay bay. Tamam arkadaşlar hadi ben de gidiyorum, hadi bay bay. İşte Miray sana bahsettiğim çocuk bu.
Ay fakir, bu ne ya? Bu çok pis kokuyor.
Merhaba Miray anne. Sana anne diyebilir miyim?
Ay fakir, bir de bana anne diyebilir miyim diyor. Ay, pis kokuyor bir de.
Ya Miray hatırlasana ya, biz de eskiden çok fakirdik. Niye böyle davranıyorsun çocuğa?
Ay fakir, çabuk banyoya gitsin, bu çok pis kokuyor, evi de kokutacak.
Amma yaptım Miray ya, merak etme şimdi banyo yapar tertemiz olur. Artık o da bizde yaşayacak.
Evet Miray anne. Ben gideyim bir banyo yapayım o zaman.
Gel oğlum gel, ben sana yardımcı olurum gel.
Anneciğim anneciğim ben geldim ben geldim okuldan.
Ay hoş geldin oğlum. Babanın sana bir sürprizi var.
Allah Allah ya, ne sürpriziymiş o, çok merak ettim ya.
Arda, bundan sonra bir kardeşin oldu. Adı Kimsesiz Çocuk. On, bundan sonra onunla okula gideceksiniz, parkta oyun oynayacaksınız, hep beraber olacaksınız, tamam mı?
Ya baba ya, ben tanımadığım çocukla arkadaş falan olmam, bu kim ya?
Merhaba Ayda, merhaba kardeşim benim, çok seviyorum seni.
Ya baba bu ne ya? Ben bunu arkadaşlarımla falan tanıştırmam ya. Bu ne ya? Tipe bak.
Aa oğlum çok ayıp ama artık o senin kardeşin. Hep beraber oynayacaksınız, tamam mı?
Aynen Arda. Annen doğru söylüyor. Artık hep beraber okula gideceksiniz, beraber oynayacaksınız. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın da yemeğe oturalım.
Ya tamam baba ya, tamam. Hadi kardeşim gel, elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Heh, aferin benim Arda oğluma, aferin sana. Hadi gidin kardeşinle elinizi yüzünüzü yıkayın, yemek hazır.
O çocuğun annesi babası trafik kazasında ölmüş. iki üç gün bizde kalacak.
Aa tamam o zaman ya, sen bir yatak alman lazım Ozan Kerem komiser, sen git yatak al gel.
Tamam tamam merak etme. Yatağı alıp gelirim ben akşam. Hadi ben karakola gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Aa bebek polis, bu da kim ya?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki bebek asker, bu da kim, tanımıyorum. Aa şey merhaba. Kerem komiser, artık sizle beraber kalacağım ben.
Ne?
Ne? Bizle beraber mi kalacaksın? Allah Allah, biz seni tanımıyoruz ya. Benim adım Dilenci Çocuk. Annemle babam trafik kazasında öldükten sonra sokakta kalıyorum. Ama Kerem komiser bana yardım etti. O yüzden sizle kalacağım. Aa gerçekten mi ya? Çok üzüldüm. Kardeşim geçmiş olsun. Vay, demek sokakta yaşıyorsun ha. Tamam o zaman. Bundan sonra sen benim kardeşimsin. Merak etme. Evet, çok teşekkür ederim. Benim hiç arkadaşım olmamıştı. Bebek asker, çok sağ ol. Aynen ya, sen hiç merak etme. Bundan sonra hep beraberiz. Merak etme kardeşim. Aa gerçekten mi? Bebek polis, bebek asker. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu da yorum atın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık dilenci çocuk bizim arkadaşımız oldu. Artık onunla bütün gün oyun oynayacağız. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.